Bolu Belediyespor evinde ağırladığı Sarıyer Belediyesi'ni üç sıfırlık net bir skorla mağlup etti. Oynadığı altı maçta iki galibiyet alan Bolunun Sultanları onuncu sıraya yükseldi. Misli nokta com Sultanlar Ligi altıncı haftasında İstanbul temsilcisi Sarıyer Belediyesi'ni ağırlayan Bolu Belediyespor karşılaşmadan üç sıfırlık net bir skorla ayrıldı. Aldığı üç puanla onuncu sıraya yükselen Bolu Belediyesi yedinci hafta karşılaşmasında Türk Hava Yolları'na konuk oluyor. Karşılaşmada setlere göre önemli anlar ise şu şekilde yansıdı. Maça iyi başlayan Bolu ekibi kısa sürede skoru beş iki yaptı ve Sarıyer Belediye ilk molasını kullandı. Fark altı sayıya kadar çıksa da Sarıyer skoru on sekizde eşitledi ve Bolu Belediyespor'un molası geldi. Mola sonrasında hata yapmayan Belediyespor seti yirmi beş on sekiz kazanarak maçta bir sıfır öne geçti. İkinci sete de iyi başlayan Bolu Belediyespor skoru kısa sürede beş bir yaptı ve Sarıyer ekibi ilk molasını kullandı. Mola sonrasında farkı artıran Bolu Belediyesi skoru on üç altı yaptı ve İstanbul temsilcisi ikinci molasını da kullandı. Sette hata yapmayan ve rakibinin yaklaşmasına izin vermeyen Bolu temsilcisi on iki sayılık farkla seti yirmi beş on üç kazandı ve maçta iki sıfır üstünlüğü yakaladı. Maçın üçüncü seti dengeli başlasa da arka arkaya üç sayı alan Bolu temsilcisi skoru sekiz beşe getirdi ve Sarıyer ilk molasını kullandı. Mola sonrasında da aynı oyun düzenine devam eden Bolu Belediyespor farkı on sayıya kadar çıkardı ve seti yirmi beş on beş, maçı ise üç sıfır kazandı. Puanını yediye yükselten Bolu Belediyespor iki galibiyetle onuncu sırada yer alıyor. yedinci hafta maçında İstanbul temsilcisi Türk Hava Yolları'na konuk olan Bolunun Sultanları karşılaşmayı altı Kasım Cumartesi saat on yedi otuzda oynayacak.